Evet arkadaşlar, burası çok emek verip kaldırdığımız Bahçeler Mahallesi ve Akteke Mahallesi'nin çöp alanı. Buraya şu anda belediye tekrar çöp dökmeye başlamış. Ayıptır kardeşim. İnsan, bak biz buraya yatırım yapmışız. İş yeri açıyoruz. Siz dibimize çöp döküyorsunuz. Biz bu çöpü kaldırmak için ne emekler verdik. Buradan yetkililere sesleniyorum. Bu çöpü buradan kaldırın. Bu çöpü de buraya tekrar dökmeyin. Yazıktır bu millete. Bu millet bu kadar sahipsiz değil. Bizim buralarda muhtar olmamıza gerek yok. Biz Bahçeler Mahallesi'nde yaşıyoruz. Bu milletin gene sesiyiz biz. Ama işte sahipsiz kalınca bir mahalle demek ki böyle oluyor. Yazıktır. Bu pisliği buradaki millet hak etmiyor kardeşim. Kimse de bu gücü kendinde bulmasın. Yarın bu milleti ayağa kaldırırız, bu çöpü kaldırırız buradan. Bu nedir ya? AK Parti'nin yetkililerine de sesleniyorum buradan. Gelin buraya, bu, bu, bu pisliği görün. Gerekirse bu olayı tepeye taşırız. Gerekirse burayı tekrar Tayyip Erdoğan'a kadar göndeririz bu işi. Kimse bizi sahipsiz sanmasın. Memleket millet sahipsiz sanmasın. Bu nedir kardeşim ya? Ayıptır ya. Şuraya bakar mısınız?
kırk yıllık çöpü kaldırdık. Tekrar belediye gelip buralara çöp döküyor. Koskoca organize sanayi bölgesi yolu. Buraya organizeye gelen iş adamları, onların misafirleri geliyor. Bu pisliği görmüyor mu? Gördü mü? Ayıp değil mi Bafra'ya? Ha, buyurun. Belediyenin arabası geliyor. Buraya çek, tekrar çöp döküyor. Yazık değil mi kardeşim? Bizim emeklerimiz nerede? Burası çöp sahası mı? Biz burayı çöplükten çıkardık kardeşim. Buraya döktürmeyeceğiz. Gerekirse Bahçeler Mahallesi, Akteke, Gazibey, Martala, Suğlaç ayağa kalkacak. Bu çöp buraya dökülmeyecek. Ayıptır ya. Bu nedir ya? Bu milleti bu kadar mı sahipsiz sanıyorsunuz ya? Bu millet sizi buraya çöpü dökün diye mi seçti? Bu millet gerekeni yapacaktır. Biz de gerekeni yapacağız. Yetkilileri buradan uyarıyorum. Bu çöpü bu Bahçeler Mahallesi'yle bu Akteke sınırına dökmeyin kardeşim. Bu millet sizi bunu yapasınız diye seçmedi. Buradan Bafra Belediye Başkanı Hamit Kılıç kardeşime de sesleniyorum. Hamit Bey, hep beraber size destek verdik. Belediye başkanı oldunuz. Yapmayın. Bahçeler Mahallesi'ne, Akteke'ye, bu bölgenin insanlarına bunu yapmayın. İlçe Başkanı'na İbrahim Semiz'e sesleniyorum. AK Parti ilçe başkanı. Milletvekillerine sesleniyorum. Bunu bu millete reva görmeyin. Burayı biz Yusuf Ziya Yılmaz Bey'le kaldırana kadar neler çektik. <clears throat> Yapmayın. Gerekenleri söyledim. Bundan sonrası size kalmış.